Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Kanalımız Sanalcı. <clears throat> Bu kanalımızda arkadaşlar daha çok sanal ile ilgili videolar olacak. Bu yüzden bana destek vermek için kanalıma tabii ki de abone olup videoma da like atabilirsiniz. Bugünkü videomuz arkadaşlar hakkında Instagram'dan reklam vererek fazla takipçilere ulaşmam. Instagram'a geldiğinizde burası benim hesabım, hesabım altta bulunmakta, takip edebilirsiniz. Arama kısmına arkadaşlar bazı reklam veren sayfalar var. <coughs> Mesela Zula sayfaları var. Zula Post sayfası var mesela. Böyle böyle verenler mesela 1802 takipçisi var. Bunlar reklam verebilirsiniz. Sonra arkadaşlar farklı farklı video pardon hesaplar var. Sonra Zula yazdığınızda Zula şeyleri daha çok tutuluyor. Mesela Zula Bingo var. Buraya reklam verebilirsiniz. Zula Migas var. Buraya reklam verebilirsiniz. Mesela kaç takipçisi var Zula Migas'ın? 13.500 takipçisi var. Bakın burada güvencesi falan diyor. Discord. Bakın reklam fiyatları diyor arkadaşlar. Burada reklam fiyatlarına tıkladığınızda reklam fiyatları zaten önünüze gelecektir ki gelmedi, şu an geldi. Gördüğünüz gibi hikaye 5 TL diyor. 24 saat post 15 TL, sırası post 25 TL, yukarı kaydır 10 TL. Çok ucuz bir şekilde kaç takipçisi vardı? 13.500 takipçisi vardı arkadaşlar. Çok ucuz 5 TL'ye kanalınızın abonesini veya Instagram hesabınızı çok büyük kitlelere ulaştırabilirsiniz. Yani büyük değil de ortalama bir takipçi kitlelerine ulaştırabilirsiniz. Sonra bir daha Zula yazdığınızda çoğu daha da farklı videolarda, pardon videolar diyorum hep. Hesaplarda çıkabiliyor. Zula Manav var mesela. Zula satıcım var. Zula Bingo var. Veya Zula Oyun Marketi var. Zula Oyun Marketi'ne gidelim mesela. Burası reklam yapıyor mu ona bakalım. Sanırım burası reklam yapmıyor arkadaşlar. 13.500'lük gördüğünüz gibi reklam yapanlar var. İsterseniz reklam yaparlar tabii ki de. Öyle arkadaşlar 5 TL vererek belki 100 belki 500 takipçilere çıkarabilirsiniz. Veya buraya yazdığınızda Instagram, YouTube yardımlaşma şeyleri de var burada mesela. YouTube yardımlaşma var bakın. YouTube abone kasma, yardımlaşma vesaire. Ondan sonra Instagram reklam yazarsınız sanırım çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Instagram reklam servisi. Ve de çok güzel bir Instagram servis vardı. Fakat şu an o servisin adını hatırlamıyorum. Ben takip ediyor muydum? Hemen ona bakayım arkadaşlar ki burayı keseriz zaten. <clears throat> Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Keşfet İletişim <clears throat> diye bir sayfa var. Burada büyük şeylere reklam vererek sayfalara takipçilerinizi daha da büyük kitlelere ulaştırabiliyorsunuz. Mesela Psychedelic paylaşımlar, Kız Teşkilatı, FBI ailesi. Bunlar hep büyük sayfalar.
Buna reklam vererek ki buradaki reklam fiyatları birazcık pahalı arkadaşlar. Mesela şurada lütfen okuyun gibi bir şey demiş. Bunu boş verin. Burada gördüğünüz gibi bayağı şeyler var. Hesaplar. Bu hesaplara buradan uygun değil. Yani o kadar da uygun değil. Pahalı biraz. <clears throat> Mesela cosplay var. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Buna tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> burada fiyatı falan çıkmıyor. Video beğenisi, video izlenmesi vs bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Fiyatları burada vermiyorlar. DM üzerinden sizlere şey yapıyorlar. Bu arada hiçbir reklam yoktur arkadaşlar. Reklam vesaire bulunmamaktadır. Ben sadece gösteriyorum burada daha büyük kitlelere ulaşabilirsiniz diye. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize gerçekten evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi buralardan reklam vererek 5 TL 10 TL civarında hesaplarınızı büyük kitlelere ulaştırabilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Her gün saat 3'te videolarımız yayında olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.